Big Mac Burrito.
Big Mac burrito yapıyoruz. Ben diyette olduğum için tek lavaşı yapacağım.
Ben diyette olmadığım için iki tane burrito yaptım.
Çift lavaşla yapmayı seçmekte özgürsünüz. Son derece basit olan sosumuz için hoşunuza gidenleri karıştırıp bir kenara alın.
Sos için ketçap, mayonez, hardalım kalmadığı için ballı hardal ve acı sosum olmadığı için jalapeno sos. Worcestershire sosum kalmadığı için fakir kebabı usulü limon. Elimize sıkıyoruz. Sarımsağım olmadığı için sarımsak tozu ekliyorum ve karıştıralım. Tadalım. Mükemmel.
Daha sonra kızdırdığınız tavaya kıymayı bırakıp kavurmaya başlayın.
Benim kalp şeklinde kıymam olmadığı için kardan adama dönmüş bu kıymayı kullanıyorum.
Çok az su ile peynir ekleyin ve ocağın altını kapatıp eriyene kadar karıştırın.
Ocağımızdaki kıymamıza cheddar peyniri olmadığı için burger peyniri ekledim.
Gluten dünyayı sizin için çekilmez bir hale getiriyorsa pilav üstü de tüketebilirsiniz çünkü neden olmasın.
Salata ihtiyacımız için bir ay dolapta bekleyen salatayı kullandık ancak bundan olmaz çöpe. Iceberg olmasa da marketten bir adet yeşil marul aldım. Dilimleyelim. Marullarımız hazır. Dürümümüzü hazırlayalım. Kıyma, marul, küp küp doğramaya üşendiğim için düz doğranmış domates ve turşu olmadığı için Meksika fasulyesi. Biraz da sos ve tabii ki biraz tuz. Ve burritomuz hazır. Tavada biraz lavaşları pişirelim. Ve burritolarımız kızardı. Hadi gelin burritomuzu keselim. İçi bu şekilde mükemmel duruyor. Tadalım ve puanlayalım. Tadı gerçekten mükemmel. Meksika fasulyesi bence burrito havasını vermiş. Puanım 10 üzerinden 9.7.